İyi günler, ben Sude Nur Fidan. Size bitirme çalışmamızdan bahsetmek istiyorum. Biz derin öğrenme ile kalp hastalığı tahmin eden bir mobil uygulama geliştirdik. Bu çalışmada kalp hastalığı riski derin öğrenme teknolojilerine göre belirlenmiştir. Seçilen veri setine 3 sınıflandırma algoritması uygulanır. Bunlardan biri klasik bir makine öğrenme algoritması olan Gauss Naive Bayes, diğer iki algoritma da derin öğrenme algoritmalarından konvolüsyonel sinir ağları ve uzun kısa süreli hafıza. En iyi sonuç %97 doğruluk oranına sahip konvolüsyonel sinir ağı algoritması kullanılan model tarafından elde edilmiştir. En yüksek sonuca sahip CNN modelimiz Android Studio ortamında mobil uygulama haline getirilmiştir. Anahtar kelimelerimiz derin öğrenme, konvolüsyonel sinir ağları, kalp hastalığı ve tahmin. Birçok vakada ortaya çıkan ve genellikle ölümle sonuçlanan hastalıklardan biri kalp hastalığıdır. Türkiye İstatistik Kurumu'nun istatistiklerine göre Türkiye genelinde 2016 yılında meydana gelen ölümlerin %39,8'inin nedeni kalp ve damar hastalıklarıdır. Dünya genelinde ise birinci sırada gelen ölüm nedenlerinin kalp ve damar hastalıkları olduğu, her yıl yaklaşık 18 milyon kişinin kalp ve damar hastalıkları nedeniyle hayatını kaybettiği belirtiliyor. Hastalığı tetikleyen en önemli faktörler tütün kullanımı, yaş, sağlıksız diyet, etnik köken, fiziksel hareketsizlik, genetik, yüksek tuz oranına sahip yiyeceklerin tüketimi ve alkol kullanımı olarak sıralanıyor. Kalp hastalıklarının birçok çeşidi vardır ve bunları sadece bu faktörlere bakarak çözümlemeye çalışmak oldukça zordur. Dolayısıyla bu çalışma risk faktörlerine bakılarak kalp hastalığı tahmini için derin öğrenme yöntemlerini uygular. Konvolüsyonel sinir ağları ve uzun kısa süreli hafıza kullanılarak karşılaştırılma yapıldı. Yapılan çalışmada konvolüsyonel sinir ağlarının daha başarılı olduğu gözlemlendi. Çalışmamızda kullandığımız veri setimiz 1025 örnekten 14 öz nitelikten oluşmaktadır. Yaş, cinsiyet, göğüs ağrı tipi, dinlenme kan basıncı, kolesterol seviyesi, açlık kan şekeri seviyesi, elektrokardiyografik sonuçların dinlenmesi, ölçülen maksimum kalp atış hızı, egzersize bağlı anjin, dinlenmeye göre egzersiz ile indüklenen ST depresyonu, egzersizle indüklenen ST segment eğimi, fluoroskopi ile renklendirilen ana damarların sayısı, talasemi ve sonuç değeridir. Şekilde veri setimizin bir kısmını görmekteyiz. Üst kısımda koyu renkle yazılmışlar bizim öz niteliklerimiz, altta da değerlerini görüyoruz. Biz cinsiyet gibi sayısal olmayan verileri sayısala çevirerek kullanmayı tercih ettik.
Çalışmamızda derin öğrenme yöntemlerinden olan konvolüsyonel sinir ağları ve uzun kısa süreli hafıza algoritmalarını ve makine öğrenmesi yöntemi olan Gauss-Naive Bayes algoritmasını kullandık. Veri seti bir eğitim setine ve teste bölündü. İlk önce eğitim setiyle öğrenme gerçekleştirildi ve sonrasında test edildi. Doğruluk oranı belirli bir düzeye gelene kadar değişiklikler yapıldı. Konvolüsyonel sinir ağları çok katmanlı algılayıcıların bir türüdür. İleri yönlü bir sinir ağı olan CNN, hayvanların görme merkezinden esinlenerek ortaya atılmıştır. Buradaki matematiksel konvolüsyon işlemi, bir nöronun kendi uyarı alanından uyaranlara verdiği cevap olarak düşünülebilir. CNN, bir veya daha fazla konvolüsyon katmanı, alt örnekleme katmanı ve bunun ardından standart çok katmanlı bir sinir ağı gibi bir veya daha fazla tam bağlı katmandan oluşur. Şeklimizde CNN ağımızın mimarisini görmekteyiz. 2 adet evrişim katmanı, 2 adet ortaklama katmanı ve 2 adet tam bağlantılı katmandan meydana gelmiştir. Bu yapıda girdi parçalara ayrılmış, her katmanda filtreleme işlemi görmüş ve girdide gördüğümüz gibi küçülmeler meydana gelmiş. En anlamlandırılmış hali de çıktı olarak karşımıza gelmiş. Bu sayfada CNN'in kullanıldığı çalışmalardan birkaçını görmekteyiz. 2014 yılında ImageNet büyük ölçekli görsel tanıma yarışmasında milyonlarca resim, nesne sınıflandırması ve algılaması kriterinde en başarılı dereceleri alan ekiplerin hepsi temelde CNN algoritması kullanmıştır. 2015'te ise çok katmanlı bir CNN, ters yüzler de dahil olmak üzere yüzleri yakalayabilme yeteneğini göstermiştir. Bu ağ, çeşitli açılar ve yönleri yüzleri içeren 200.000 görüntü ve yüzleri olmayan 20 milyon görüntü daha içeren bir veri tabanı üzerinde eğitilmiştir. 2015 yılında Atomwise şirketinin geliştirdiği AtomNet, ilaç tasarımı için geliştirilen ilk derin sinir ağı olmuştur. Kimyasal tepkimelerin 3 boyutlu temsilleri ile eğitilen sistem, Ebola gibi hastalıklarda yeni biyomolekülleri keşfedebilmek için kullanılmıştır. Uzun, kısa vadeli bellek ağları genellikle LSTM olarak adlandırılır. Uzun süreli bağımlılıkları öğrenebilen özel bir RNN türüdür. Çeşitli problemler üzerinde muazzam bir şekilde çalışırlar ve şu anda yaygın olarak kullanılmaktadırlar. LSTM'ler uzun vadeli bağımlılık sorununu önlemek için açıkça tasarlanmıştır. Bilgiyi uzun süreler boyunca hatırlamak pratik olarak onların varsayılan davranışlarıdır. 1812 yılında Thomas Bayes tarafından bulunan koşullu olasılık hesaplama formülüdür. Bayes teoremi, olasılık kuramı içinde incelenen önemli bir konudur. Bu teorem, bir rastsal değişken için olasılık dağılımı içinde koşullu olasılıklar ile marjinal olasılıklar arasındaki ilişkiyi gösterir. Bayes ağları olasılık dağılımlarından inşa edilmiştir ve tahmin için olasılık yasalarını kullanırlar. Bayes ağları değişkenleri hem ayrık hem de sürekli destekler.
A, koşullu bağımlılıkları çevrimsel olmayan yönlendirilmiş grafikler kullanarak açıklanan bir dizi değişken olarak temsil eder. Modelimizi Jupyter Notebook'ta geliştirdik. Dil olarak Python kullandık. Kütüphaneler olarak TensorFlow, Keras, NumPy, Pandas gibi kütüphanelerden yararlandık. Bunları açıklayacağız. TensorFlow kütüphanesi açık kaynak kodlu bir derin öğrenme kütüphanesidir. Ayrıca TensorFlow Lite kütüphanesini de modelimizi mobil uygulamaya çevirmek için kullandık. Keras kütüphanesi altında birçok paketi olduğundan modelleri tanımlamamızı kolay hale getirdi. NumPy kütüphanesi matematiksel hesaplamaları hızlı bir şekilde yapar. Pandas kütüphanesi data frame'leri daha hızlı açar ve okur. Biz CSV formatındaki veri setimizi bu kütüphane ile okuttuk. Beşinci olarak kullandığımız kütüphane çapraz doğrulamayı modelimize tanıtmamıza yardımcı oldu. Matplot kütüphanesi veri görselleştirmek için kullanılır. Warnings kütüphanesi zararlı olmayan hatalarda uyarıyı göz ardı etmek için kullanılır. Veri setimizi train ve test setleri olarak ayırır, daha sonra train veri seti üzerinden model oluşturur ve test veri seti üzerinde yapılan tahminleri test ederiz. Ancak train ve test ayrımında bazı problemler bulunabilir. Veri seti ayrımını rastgele yapmamış olabiliriz. Bu problemi cross validation ile çözebiliriz. K-fold cross validation'da verilerimizi K farklı alt kümeye böleriz. Verilerimizi eğitmek ve son alt kümeyi test verisi olarak bırakmak için K-1 adet alt kümeyi kullanırız. Biz veri setimizi 3 parçaya bölmeyi tercih ettik. Bu sayfada Naive Bayes'e ait modelimizin birkaç kod satırını görmekteyiz. İlk şekilde Pandas'ta CSV formatında dosyamızı okuttuk. İkinci şekilde sınıflandırıcımızı oluşturduk. Üçüncü şekilde test değişkenlerimizi sınıflandırdık. Dördüncü şekilde doğruluk değerini train ve test olarak yazdırdık. Son şekilde ise üçe ayrılmış iki parça halinde bir train bir de test setimizi görüyoruz. Ve bunların ortalaması alınmış bir şekilde görüyoruz. Train'imiz %83, testimiz %82 çıkmış. Biz bu üç parça yazdırmayı bir önceki sayfada anlattığım cross validation'la yaptık. Bu sayfada CNN'e ait modelimizin kodlarını görüyoruz. Yine Pandas'la CSV formatındaki dosyamızı okutuyoruz. Daha sonra CNN kodlarımızı görüyoruz ikinci şekilde. Biz bu doğruluğu elde edene kadar katman ekledik ve parametre değerlerini değiştirdik. Şekil 3'te train ve test doğruluk değerlerini yazdırdık ve ortalamasını aldırdık. En son şekilde train'de %99, testte ise %97 rakamına ulaştık. En başarılı çalışan modelimiz CNN modelimiz oldu ve yine cross validation'ı kullandık burada yine.
LSTM modelimizin kodlarına bakacak olursak yine şekil 1'deki gibi önce CSV formatındaki dosyamızı okuttuk. Şekil 2'de LSTM kodlarımızı oluşturduk gördüğünüz gibi. Şekil 3'te train ve test doğruluk değerlerini yazdırdık ve yine ortalamasını aldık. Şekil 4'te train değerimiz %92, test değerimiz ise %85 oranına çıktı. Yine cross validation kullandık ama gördüğünüz gibi CNN kadar yüksek bir başarıyı burada sağlayamadık.
Şimdi mobil uygulama evresine geçiyoruz. Uygulamamızı en yüksek doğruluk oranına sahip CNN modeliyle Android Studio ortamında geliştirdik. Java dilini kullanarak yazdık. Mobil uygulamamız 4 adet aktiviteden oluşuyor. Birisi splash aktivitemiz, baştaki geçiş animasyonumuz yani. Birisi sorularımızı yönelttiğimiz, geriye kalan iki tanesi de sonucu verdiğimiz aktivitemiz. Uygulamamız Android 7.0 ve sonraki sürümleri destekliyor. Şimdi TensorFlow Lite'tan bahsedeceğim. Normalde bu Python, işin Python tarafındaydı. Fakat biz modeli oluşturduktan sonra convert etmemiz gerekiyordu buraya Java'nın içine gömmemiz için. Bunun için de TensorFlow Lite'ı kullandık. TensorFlow Lite, TensorFlow modellerinin mobil cihazlarda, gömülü sistemlerde ve IoT cihazlarda daha verimli çalıştırılması için geliştiriciler tarafından oluşturulmuş bir araç setidir. Cihaz üzerinde makine öğrenmesi çalıştırmak için cihaz ayarları, cihaz üzerindeki uygulamalar için optimize edilmiştir ve küçük boyutta bir kernel işlemini destekler. İki ana birimden oluşur. Biz TensorFlow Lite dönüştürücü birimini kullandık. Diğeri yorumlayıcı olan. Modelimizi dönüştürüp dosya haline getirdik. Bu şekilde Java'nın arka planda çalışmasını sağladık. Burası Splash Activity'nin kodlarının olduğu yer. İlk başta tanıttık zaten. Yukarıda gördüğünüz gibi Reanim Fade Intro logodan burada çektiğimiz animasyon, daha doğrusu resmi animasyon haline getirdik. Logo Start'ta da animasyonun başlangıcını veriyoruz. Altta da ne kadar süre kalacağını ve o süre geçtiği zaman diğer aktivitenin ne zaman başlayacağı söylüyor. Diğer aktivite başlayınca da bu tamamen kapanacak ve geri tuşuna basıldığında bu splash aktiviteye geri dönülmeyecek. Burası TF Lite'la convert ettiğimiz dosyayı çağırdığımız, çalıştırdığımız yer. En üstte zaten onu görüyoruz. Onun altında edit textlerimizdeki yani ET1, ET2 bunlar edit textlerimiz. N1, N2'ler, N3'ler de bizim alacağımız sonuçlar. Edit textlerden yapılan girişlerle o sonuçları elde edeceğiz. Altta da zaten bunun tanımlamasını yaptık. En altta da işlem bittikten sonra Eğer integer değerimiz, a değerimiz 0.5'tan 0.5'ten küçükse hastalık değeri az, eğer büyükse de hastalık değeri çok olarak bize gözükecek. Bu kod bloğunda da diyaloglarımız, açtığımız diyalogların yani kullanıcının göreceği bilgi kutucuklarının bilgileri yazıyor. Bunlardan da 13 tane var. Aşağı kadar gidiyor bu şekilde. Bu kod bloğu bizim tasarım kısmımız, class kısmımız olan taraf. Frame layout'lar, buradaki frame layout edit text'imizin üzerine butonu koyabilmemizi sağlıyor. Edit text'imiz zaten kullanıcımıza sorduğumuz sorunun ve onun cevabını gireceği yer. Buradaki butonda bilgi kutucuğunun özellikleri. Zaten oraya bir ikon da ekledik dışarıdan. Bu şekilde bunlardan da 13 tane var. Artık uygulamamızın ekran görüntülerine geldik. Sol taraftaki resimde uygulamamızın telefonumuzdaki görünümü, yani ikonu ve adı var. Sağ tarafta da splash aktivitemiz var. Tahmin olarak 2,5 saniye kalıyor ekranda ve sonra otomatik olarak main aktivitemize geçiş yapıyor. Main aktivitemize geldik. Burada 13 tane bilgi istiyoruz kullanıcıdan. Kullanıcı eğer bu bilgileri doğru girdiği zaman elimizdeki verilere göre ve modelin başarısına göre %97 olarak doğru bir sonuç alıyor. Tabi datasetimizi daha ne kadar büyütürsek o kadar sağlıklı sonuçlar alabiliriz. Gördüğümüz soru işaretlerinde de kullanıcılar nasıl bir değer gireceklerini öğrenecekler. Çünkü cinsiyet için erkek veya kadın değil, 0 veya 1 olarak girmeleri gerekiyor. Bu yüzden bütün soruların yanında soru işareti var ve hepsi kullanıcıyı bilgilendiriyor. Bu şekilde daha kolay yanıtlayabilecekler. Önceki slaytta da bahsettiğim gibi işte bu şekilde mesela göğüs ağrı tipimizi sayısal değer olarak giriniz diyor. Tipik anjin olabilir, atipik anjin olabilir vesaire. Bunları 1, 2, 3 veya 4 olarak girmesi gerekiyor kullanıcının. String olarak girersek bunu algılamayacaktır uygulama. Uygulamamızın sonuna geldik. Uygulamamızın sonunda eğer riskiniz azsa, 0.5'ten düşük çıkarsa değer az olduğunu söyleyecektir uygulama. Eğer büyükse tabii ki fazla olduğunu söyleyecektir. Uygulamamız bu şekilde.
Şimdi uygulamamızın videosuna geçiyoruz. İşte uygulamamızı açtığımızda Splash Activity'miz karşımızda. Burada hemen hızlı hızlı değerleri giriyorum. Önce hasta olmayan birini deniyorum. Bilgi tutucundan mesela bilgiyi aldım, onu da gördünüz. Şimdi sıfır değeri bulmam gerekiyor. Çünkü datasetten deneyerek yapıyorum. Açlık kan şekerimize girdik. Bu şekilde bütün satırları dolduruyoruz. Daha sonra sonucu gör diyeceğiz. Sonucu gör dedik. Evet, sıfır almamız gereken sonuç doğru çıktı. Şimdi değerleri sıfırla dedik, en başa çıktık. Bu sefer hasta olan birinin değerlerini gireceğiz. Datasette hasta gördüğümüz. Sonucu göster dedik. Evet, şimdi riskimiz fazla çıktı. Uygulamamız bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.